Papatyalar Podcast'in dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün siyasetçilerin mal varlıklarını açıklaması hakkında konuşacağız. Sayın Profesör Doktor Tunahan Boyraz bugün bize eşlik edecek. Ekonomist, e, uz- uzman <laughs> bir ekonomist, uzman siyasetçi Tunahan Boyraz.
<laughs> Ben ekonomistim. <laughs> Evet.
E, öncelikle siyasetçilerin böyle şeffaf olması iyi bir şey. Tabii ki de bunu İmamoğlu <laughs> sayesinde e, diyebiliyoruz.
<laughs>
Tamamen bir destek yoktur ama ilk açıklayanlardan biri o oldu. E, hmm, İmamoğlu'nun mal varlığını açık e, söyleyebilir misin?
İmamoğlu'nun mal varlığı biraz geniş ama bu şeyden kaynaklı ya.
Zaten adam müteahhit yani.
Evet.
Zengin.
Yani aileden gelen bir mal varlığı var. Kendisi evet.
Karadenizli olup <laughs> fukara olan kimseyi görmediğimiz gibi.
Trabzonspor'un bir ara transferlerine bayağı e, destek olan birisiydi bir ara. Divan kurulunda falan galiba bulunuyordu. Ekrem İmamoğlu'nunki normal. Zeki de bir adam. Ama ve lakin baktığımız zaman Turgun, Turgut Altınok
Turgut Altınok e, yaptığı açıklamalarda Ankara'nın yarısına sahip olduğunu görüyoruz.
evet ve kiracılarla miting düzenledi yakın <laughs> zamanda. Yani o yüzden ya baktığımız zaman Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul Beylikdüzü'nde ve Büyükçekmece'de ciddi anlamda bir e, arsası ve şey var.
Böyle iddialar var. Adam seviyor burayı.
Gayrimenkulleri var. Evet.
Beylikdüzü'nü çok seviyor. Zaten şey memleketim diyor ya Beylikdüzü'nün.
Evet, evet katılıyorum. Ama baktığımız zaman mesela şimdi Murat Kurum bence paylaşılan bu arada şey Murat Kurum'un çok gerçekçi değil. Ankara Çankaya'da bir ev, Ankara Altındağ'da bir ev, İstanbul Kağıthane'de bir ev.
Trump Tower Penthouse.
Evet. Bir tane hususi araç görünüyor Peugeot dört yüz sekiz.
Güzel tercih.
Evet. Ondan sonra silah var.
Ama çok siyasetçi tercih değil abi.
Üç tane silah var bu arada. Üzerine kayıtlı. Yani bence Murat Kurum'un bu kadar mütevazı bir mal varlığı olması çok gerçekçi değil. Bana çok inandırıcı gelmedi.
Ee, farklı bir siyasetçi var mı açıklayan?
Yani onların haricinde Mansur Yavaş var. Mansur Yavaş'ın da babadan kalan birkaç bir şey var. Onun dışında bakalım taşınmazları olarak Beypazarı ilçesi İnözü mevkiinde bağ evi var. İki dönüm. Yine Beypazarı ilçesi Akyazı mevkiinde bir arsası mevcutmuş.
Emeklilik hayalleri yapılmış.
Evet. Yani onun dışında mesleki kazanç iki yüz kırk bin T L nakit, avukatlık ortaklığının bir bölü üç hissedarlığı, vekalet ücreti alacakları, Beypazarı'nda oldukça fazla mirastan kalan yine aynı şekilde e, dükkan, daire ve arsaları var.
Yani baktığımız zaman Mansur Yavaş'ın da çoğunluklu olarak şey yani miras veya da işte kendisinin alın teriyle aldıkları şeyler.
Alın teri.
Turgut Altınok'unki kadar böyle abartı değil. Yani Lebi Derya böyle bitmiyor. Ki araştırma yapmaya çalıştım. Turgut Altınok'un şeyi de yok yani bulunmuyor.
İmamoğlu'nun ne kadar nakit var, mal varlığı gözüküyor? Döviz, nakit.
Bir bakayım onu şu anda mevcut mu? Şu an nakit olarak tam göremiyorum. Altın olarak sekiz yüz kırk bin, bir, sekiz yüz kırk bir bin T L'lik bir şey görünüyor. Ee, altını görünüyor. Ziynet eşyası varmış.
sekiz yüz kırk bir bin T L. Kaç gram altın yapıyor?
Aynen. Bakalım hemen. Gramdan fazla <laughs> yapıyor ama galiba.
Kilo da yapmıyor canım.
Yani altın gramı iki bin iki yüz liraymış.
Yani böldüğün zaman
Bakalım. Böyle iki bin iki yüz elli desek. üç yüz yetmiş üç gram kadar ve altını mevcutmuş. Ama ne kadar doğru bilemem. Birazcık gün ne kadar güncel mesela.
işte üç kilo yedi yüz. <laughs>
<laughs> Yani onun dışında üzerinde araçlar falan var.
Murat Kurum hakkında yaptığın yorum da hani şey e, bu bağımsız bir yorum. Hani bu A K Partili seçmenler biraz seviyor ya şaşayı. Tayyip Erdoğan gibi hani saray falan muhabbetini.
Evet, evet, evet. Aynen öyle yani onun,
Zamanda Marmaris'teki yazlık saray.
evet.
<laughs> Kumlarını şeyden getirdiği neydi?
Ya bu- neredendi?
E, Salda Gölü'nden UNESCO'nun asla dokunmayın dediği gölden gelen kumlarla kendilerine inşa ettikleri bir yazlık var.
Salda Gölü'nün Salda Gölü değil mi? Evet, evet, evet. Yani Murat Kurum böyle şey şey böyle intibası oluşturmak istemiş sanki. Yani ben halkın içinden çıkmış bir garibanım.
Aynen, aynen. Evet.
Ben de sizden biriyim gibi bir şey yaratmaya çalışıyor ama dediğim gibi yani ben çok inandırıcı gelmiyor.
Görünen köy kılavuz istemez hocam.
Aynen öyle.
Ee, İmamoğlu'nu zaten biliyorduk. Burada İmamoğlu İnşaat vesaire.
Evet evet. Özellikle Beylikdüzü ve Büyükçekmece etrafında ciddi anlamda bir şeyleri var. Yatırımları ve gayrimenkulleri var.
Evet. Onun ayrı çalışan bir ofisi vardır muhtemelen onun arkada.
Yüksek ihtimalle.
Yani Turgut Bey'in bile bu kadar mal varlığı varken İmamoğlu'nun ve Murat Kurum'un bu kadar az çıkması beni şaşırttı bir.
<laughs>
Ee, sanki biraz Turgut Bey üzerinden bir <laughs> çalışma yapılmış.
Sanki böyle hepsini onda kullanmışlar.
Evet. Ee, Başka bir yorum.
Ya aslında söylenecek çok şey var. Ben çok yanlış buluyorum da.
Ya bir, bir siyasetçinin bu kadar böyle aşırı mal varlık sahibi olması hani çünkü baktığın zaman mesela ne beklentim var? Ben de benim gibi birisi yani beni temsil etsin. Bana faydası olsun ama hani bir Turgut Altınok mesela halkın halinden nasıl anlayacak o kadar mal ve mülkün içinde mesela. Asgari ücretle geçinen birisiyle bir empati kuramaz gibi geliyor bana. <laughs> Biraz zor gibi.
Maalesef öyle. Halkın halinden anlayan bir adam olamaz. Ya ben dibi gördüm şeyi de gördüm de olabilir de.
Mertcan Karaman halkın içinden biri, sizden biri.
<laughs> Ben Çakkarım aklım için.
<laughs>
Gariban. <laughs> Bugünlük bu kadar diyelim. yedi dakikayı doldurduk.
Yani üzerine öyle aman aman konuşulacak bir konu da aslında tam olarak değil ama yani bakıldığı zaman Turgut Altınok'unki çok abartıyken <laughs> Murat Kurum'unkinin çok şey olması böyle gariban işi olması.
Bakalım. Daha yeni dönemlerden olacak. Bizden bugünlük bu kadar.
Evet.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çayınızı her zamanki gibi içmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.